İbrahim Ethem. Gerçek kulluğa vasıl olabilmek için dünyanın fani, yaldız, şaşaa ve gel geç sevdalarından uzakta kalmak bir zarurettir. Nitekim İbrahim bin Ethem Hazretlerinin takva yoluna meyletmesi şöyle bir ihtar neticesindendir. Bir gece yarısıydı. İbrahim bin Ethem tahtının üzerinde uyuyakalmış olarak yatmaktaydı. Birden sarayının damında müthiş bir gürültü ve patırtı çıktı. Yüksek sesle bağırışıp çağrışmalar gittikçe çoğaldı ve en nihayet sultanı uyandırdı. Sultan İbrahim bin Ethem hızla yerinden doğrularak dama doğru haykırdı. Kim var orada? Gecenin bu saatinde damda ne yapıyorsunuz? Derinden bir cevap geldi. Kaybolan devemizi arıyoruz sultanım. İbrahim bin Ethem hiddetle seslendi. Damda deve mi aranır, biri ahmaklar. Bu seferki cevap çok manidar ve irşat niteliğindeydi. Ey İbrahim bin Ethem! Sen damda deve aranmayacağını biliyorsun da, sırtındaki ipekli elbiseler, başındaki taç, elindeki kırbaç ve oturduğun tahtla hakkı arayıp bulamayacağını bilmiyor musun? Bu hadise İbrahim bin Ethem'in ruhunda uzun zamandır başlamış bulunan manevi medcezirleri sıklaştırdı. Onu kararsız ve şaşkın bir halde bıraktı. Fakat sultan yine de eski hayatından tamamen kopamadı. Ancak İbrahim bin Ethem'in mutadı olan avcılık tiryakiliğinde karşılaştığı ikinci manevi işaret ve ikazdır ki onu hakiki bir hak yolcusu eyledi. Bu av macerası şu şekilde vuku bulmuştur.
İbrahim bin Ethem Hazretleri bir gün ava çıkmıştı. Bir ceylanın arkasından koştu. O kadar ki askerlerinden tamamen uzaklaştı. Atı kan ter içinde kalmıştı. Fakat İbrahim bin Ethem ceylanı avlamakta kararlı olduğu için bu koşturmacadan vazgeçmedi. Tam ceylanı köşeye sıkıştırmıştı ki o narin ve güzel hayvan hal lisanıyla "Ey İbrahim! Sen bunun için yaratılmadın. Allah seni beni avlaman için mi yoktan var etti? Hem beni avlasan ne kazanacaksın? Bir cana kıymaktan başka ne elde edeceksin?" dedi. İbrahim bin Ethem bu sözleri duyunca yüreğine öyle bir kor düştü ki o anda kendisini atından yere attı. Sahralara doğru koşmaya başladı. Bir müddet sonra etrafına baktığında kocaman sahrada bir çobandan başkasını göremedi. Hemen yanına gidip yalvardı. Ne olursun, şu üzerimdeki mücevherleri, padişahlık elbiselerimi ve silahlarımı benden al. Senin giydiğin abayı bana ver. Kimseye de bir şey söyleme dedi. Çobanın şaşkın bakışları arasında abayı giydi ve gözden kayboldu. Çoban onun arkasından padişahımız delirmiş olmalı diyordu. Oysa İbrahim bin Ethem delirmemiş, bilakis aklı başına gelmişti. O ceylan avına çıkmış, ancak Allah onu bir ceylan ile avlamıştı.